Çalışmalar 3 etapta yürütüldü. Birinci aşamada proje çalışmalarımız yapıldı. İkinci aşamada restorasyon, kubbe kısmı ve bununla beraber restorasyon çalışmaları yürütüldü. Tabii üçüncü aşama en önemli aşamalardan biriydi. Statik sorunlar ortaya çıktı ve saat kadranın ortaya yerleştirilmesi çalışmaları yürütüldü. Bu kapsamda 2023 ve 2024 yılında başlayan üçüncü etap çalışmamız da bu yıl sonlandı. Şu anda hep beraber gördük ki saat mekanizması yukarıya taşındı ve kadranlar bir bir yerleştirmeye başlandı.
Aha. Aha saat yapıyorlar.
Evet, bu saat 1985'li yıllarda ortadan yok oluyor ama bugün artık o saatin bir ikizi, bir eşdeğeri, aynı karakter, aynı malzeme, aynı özgün malzemeyle yapılmış bir saat kadranı getirildi ve buraya yerleştirildi. Mekanizması yerleştirildi. Bu işin üstadı Recep Gürgen Bey bizzat bir zanaatkar olarak işin başından sonuna kadar yer aldı. Toplam olarak biz buraya bugüne kadar 3 milyon 600 bin TL bir ödenek harcandı. Saat Kulemiz Antalya Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün teknik elemanlarının denetimi doğrultusunda yapıldı. Temel katmanından üst katmanına kadar tüm aşamalarında restorasyondan ve statiğe kadar Antalya Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün inşaat mühendisi, mimar, değerli teknik elemanları görev aldılar. Buradan hem Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy Bey'e hem de bize son zamanlarda büyük destek veren Valimiz Hulusi Şahin Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Orijinal makinesinin peşine düştük ve bir şekilde bunu temin ettik, benzerini. Ve tabii saatin makinesi aynı dönemin fakat başka bir kuleye ait bir makinaydı. Biz o kulenin değil de kulemize göre onu çalışarak bir nevi Ar-Ge çalışması. Neden? Çünkü hem günümüze uyarlamamız gerekiyordu hem de o makineyi bu kuleye ve kulenin gördüğünüz gibi bu dört yönlü kadran ve akrep yelkovanlarında dönemine göre yapmamız gerekiyordu. Bu çalışmaları yaptık ve kadran ve diğer bütün bilgiler hep bir kurul tarafından onaylanarak günümüze kadar geldi. Bir iki gün içerisinde de tamamıyla çalışır hale gelecek.